Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, beş ila bir kaybettikleri Frankfurt maçından sonra yaptığı açıklamalarda transferde yüz elli milyon euro harcadıklarını unuttu. Transferleri geç tamamladığımız, hala gelişim aşamasında olduğumuz dönemdeyiz diyerek Dursun Özbek ve yönetiminin kendisine takımla taktik çalışmak için çok fazla zaman vermediğini savundu. Okan Buruk, T R T Spor'a verdiği röportajda maç sonu söyledikleri şunlardı: İtalyan hakemin bütün maç aleyhimize çok kararı oldu. Barış Alper Yılmaz'ın golünü kesmesi. İkinci golü de bulabilirdik. Belki de üç ila sıfır, dört ila sıfır soyunma odasına gireceğimiz maçta üç bir yenik durumda girdik. Bu da bizi etkiledi. Oyunu erken bıraktık. İkinci yarı bir türlü doğru şekilde oturtamadık. Şanssız goller yedik, bireysel hatalar yaptık. bir nokta bir yedi gol beklentisi varken rakibin beş gol yedik. Bizim de fazla yaptığımız hatalar oldu. Sorumluluk benim. Bunu düzeltecek olan, daha iyiye götürecek olan benim. Daha ilk maçı oynadı, yedi maç var. İlk yirmi dört arasına girebiliriz, buna inanıyorum. Sadece bugün şanssız bir gün geçirdik. Okan Buruk'un maçtan sonra düzenlenen basın toplantısında söyledikleri, kendi adım ve oyuncularım adına alacağımız en büyük ders, maçı erken bırakmamızdı. Maçın içinde daha doğru şekilde kalmamız gerekirdi. Direkt olarak savunma tandemiyle alakası olduğunu düşünmüyorum ama her oyuncum benim için değerli. Burada farklı oyuncularla çıkıp farklı sonuçlar alabilirsiniz. Belli oyuncular üzerinden değil, neyi doğru yapabiliriz'i görmemiz gerekiyor. Ligler arasında önemli farklılıklar var. Ayrıca biz biraz transferleri geç tamamladığımız, hala gelişim aşamasında olduğumuz dönemdeyiz. İlkay ve Singo geç katıldı. Onlar biraz takımımızın gerisinde. Sezon başı bizimle değillerdi. Barış bir süre takımla değildi. Icardi sakatlıktan döndü. Kendini hazırlama aşamasında. Şampiyonlar Ligi, çok kolay faullerin çalındığı bir lig değildir. İyi hakemler bunu yapmaz. Attığımız golde iki ila sıfır olacak maçta hakem, faulü vererek golümüzü engelledi. Oyun içinde zaten tüm bölümlerde bunu yaptı. Genel performansını beğenmedim.